Y eşittir e üzeri x, y eşittir e üzeri eksi x, x eşittir 1 eğrileri arasında kalan bölgenin alanını bulunuz. Y eşittir e üzeri x eğrisi temel bilinen eğrilerden. Fonksiyonun grafiğini hemen şöyle çizelim arkadaşlar. Bakın şu. Burası neresiydi? Bir noktası. Y eşittir e üzeri x eğrisi de y üzeri x eğrisinin y eksenine göre simetridir. X yerine eksi x yazılarak elde edilmiş olan grafik y eksenine göre simetriyi şöyle. Tabi bu sonsuza kadar gidiyor. Eksene doğru ne yapacak? Yaklaşacak. Şöyle. X eşittir 1 doğrusu. X eşittir 1 doğrusu da şu doğru. Evet. Nerenin alanı soruluyor? Ne demiştik? Bu 3 eğri tarafından. O zaman söz konusu bölge burası bakın arkadaşlar. Burası. Buranın alanını veren integrali hemen yazalım. Alan eşittir. Sınırları x ekseninden alırsak ya da fonksiyonu y eşittir fx şeklinde aldığımızı düşünürsek alan eşittir. Sıfırda başlar, 1'de biter. Sıfırdan 1'e kadar. Üstteki eğrimizin adı, şu karşıdan baktığımızda bakın, şu yeşil eğri yani bu e üzeri x eğrisi, aşağıdaki eğrinin adı da şu mavi eğri yani y eşittir e üzeri eksi x eğrisi. O halde üstteki eğrimizi yazalım. E üzeri x eksi e üzeri eksi x dx olur. İntegralleri de oldukça basit. E üzeri x'in integrali e üzeri x. E üzeri eksi x'in integrali eksi, bir eksi de var, artı e üzeri eksi x sıfırdan 1'e. Tekrar edeyim, buraya anlaşılmamış olabilir. E üzeri eksi x'in integrali eksi e üzeri eksi x arkadaşlar. Önce 1 yazacağız. E üzeri 1 artı e üzeri eksi 1 eksi 0 yazdığımızda e üzeri 0'dan 1, e üzeri 0'dan 1. Dolayısıyla 1 artı 1'den de 2 bulunacak. O halde cevap düzgün bir şekilde yazmak gerekirse e artı 1 bölü e eksi 2 olarak cevap bulunmuş olur arkadaşlar.
Tabi burada ikinci olarak şu sorulabilirdi. Hocam biz bunu sınırları y ekseninden seçsek acaba nasıl yazardık? İsterseniz hemen kısaca onun üzerinde de duralım. Bu defa tabii şekle nereden bakacaktık? Sol taraftan, yani şöyle. Kendimize tabii o zaman şu soruyu soracağız. Bölge hangi y'de başlıyor, hangi y'de bitiyor? Bunu sormamız gerekir. Aşağıdan yukarı doğru gittiğimizde o halde bakın. Şöyle yapalım. Aşağıdan gideceksiniz yukarı doğru. Bölge nerede başlıyor? Şurada başlıyor. Devam edeceksiniz. Ta şuraya kadar gideceksiniz. Oralar nereleri? İşte oraları bulabilirsiniz. Şu y eşittir neydi arkadaşlar? E üzeri x eğrisiydi. X yerine 1 yazarsak burası ne yapar? E yapar. Şurası da 1 bölü e yapar. E üzeri eksi x'te yazarsanız 1 bölü e. Yani bölge 1 bölü e'de başlayıp e'de bitecek. Tek hamlede yazılabilir mi? Sıra geldi şimdi ona. Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle şurada bir yer var. Buradan baktığınızda 1 bölü e ile 1 arasında bölge şu üçgensel bölge bakın. Şuradan bahsediyorum arkadaşlar bak tekrar. Aşağıdaki bölgeden bahsediyoruz. Şu bölgeden bahsediyoruz. Bak şurasından. Buranın alanını bulacaksınız. Biri geçtikten sonra ise nerenin alanını bulacağız? Bu defa şu bölgenin alanını bulacaksınız bak. Şu bölgenin alanını bulacaksınız. Çünkü 1 bölü E'den 1'e kadar yani bu aralıkta doğruyla mavi eğri arasında kalıyor bölge. 1 ile E arasında yani bu bölgede doğruyla yeşil eğri arasında kalıyor. Yani alttaki eğri değişiyor arkadaşlar. Bir sınırını geçtikten sonra alttaki eğri değişiyor. İsterseniz kısaca yazalım. İntegrali yazalım ancak çözmeyeceğim. Alan eşittir diyelim. İkinci yol diyebiliriz buna. İkinci yol şöyle diyelim. Alan eşittir 1 bölü E'den 1 bölü E'den 1'e kadar. Tabi bu ne? Y ekseni üzerindeki sınır. O halde şuraya unutmamak için dy yazıyorum. Dy yazınca içeriye ne yazacağız? Şuraya ne yazacağız? Y'li fonksiyonlar yazmamız gerekiyor. O halde şuradayız bakın tekrar arkadaşlar bakın. Üstteki eğrimizin adı x eşittir 1 doğrusu. Şu eğrinin bakın bu eğrinin y'li versiyonunu yazmanız gerekiyor.
Evet. 1 eksi bu neydi? Y eşittir e üzeri eksi x'ti. Yani şurada yapalım. Y eşittir e üzeri eksi x eğrisinden x'i çekmemiz gerekiyor. Buradan eksi x eşittir ln y, x eşittir eksi ln y olacak. Şöyle isterseniz bakın. Böyle yapalım. Eksi ln y. Artı, şimdi üst tarafa geçeceğim. 1 bölü e'den e'ye kadar diyeceğiz. Yine üstteki eğrimizin adı, bakın yine şuradayız bu defa arkadaşlar bakın. Üstteki eğrimizin adı x eşittir 1 doğrusu, alttaki eğrinin adı yani şu yeşil eğri, yani y eşittir e üzeri x eğrisi. Buna göre düzenlersek 1 eksi, tabi oradan da y eşittir e üzeri x eğrisinden x'i çekeceksiniz. Buradan x'i çekerseniz x eşittir ln y olur. Ln y dy olarak integrali yazmış olduk. Bundan sonrası integral hesaplama işlemi. Bakın şu ln y'nin integralini bulurken kısmi integrasyona başvurmanız lazım. Buna ilave iki tane integral alacaksınız. İşte bunu yapma yerine integral sınırını x'ten alarak daha basit bir çözüm bulmuş olduk arkadaşlar.